Gezi Parkı olaylarının planlayıcılarından olduğu iddiasıyla gözaltına alınan menajer Ayşe Barım, Eyüp Sultan Devlet Hastanesi'ne getirilerek sağlık kontrolünden geçirildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından menajer Ayşe Barım hakkında Gezi Parkı eylemlerine iştirak ettiğine dair son dönemde yazılı ve görsel basında iddiaların yer alması üzerine resen başlatılan soruşturma kapsamında Gezi Parkı davasının firari sanığı olan oyuncu Mehmet Ali Alabora ile ve Alabora'nın başka bir şahısla bir adet tape görüşme yaptığı, görüşme içeriğinin Gezi Parkı olayları kapsamında sanatçılara ilişkin Gezi Parkı'nda bir bildiri yayınlaması konusunda fikir alışverişinin yapıldığı tespit edilmişti. Soruşturma kapsamında şüpheli Barım'ın Gezi Parkı davası sanıklarından Osman Kavala, Çiğdem Mater Utku ve Mehmet Ali Alabora ile olaylarla ilgili yoğun iletişiminin bulunduğu, Barım hakkındaki analiz çalışmalarındaysa Gezi Parkı olaylarının başlangıç tarihi aralığında Barım'ın sahibi olduğu firmaya bağlı sanatçılarla yirmi dokuz Mayıs iki bin on üç ile iki Haziran iki bin on üç tarihleri arasında bahse konu sanatçıları Gezi Parkı olaylarına katılması için yönlendirdiği, bizzat kendisinin de firmasına bağlı sanatçılarla birlikte olaylara katıldığı iddia edilmişti. Soruşturma çerçevesinde şüpheli Ayşe Barım, olayların planlayıcılarından olduğu öne sürülerek Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etme suçundan yakalanarak gözaltına alınmıştı. Menajer Ayşe Barım, emniyetteki tamamlanan işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edilmişti. Şüpheli Barım, Eyüp Sultan Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildi.